Türkiye cumartesi sabahı yaşanan insanlık dışı katliamın ardından yaralarını sarmaya çalışıyor. Soruşturma son hızıyla devam ediyor. Bu arada Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca canlı bombaya ilişkin sürdürülen soruşturma geçici olarak yayın yasağı ile devam ediyor. Savcılık kaynakları canlı bombayla irtibatlı olan şüphelilerin yakalanmasından sonra yayın yasağının kaldırılacağını bildirdiler. Dün Başbakan ve Avrupa Birliği üyesi ülkelerin büyükelçileri Gar Meydanı'ndaydı, hatırlayacaksınız sevgili seyirciler. Bu sabah da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan saldırı alanına karanfiller bıraktı. Erdoğan'ı eşi Emine Erdoğan ve Ankara'da bulunan konuk Finlandiya Cumhurbaşkanı da yalnız bırakmadılar. Bugün de konumuz ne yazık ki yaşadığımız terör faciası ve ardından yaşananlar. Güne özel Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olay yerine bıraktığı karanfiller ve terörle ilgili açıklamalarının haberiyle başlıyor bu akşam.
Karanfil bıraktı. Saygı duruşunda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan terör saldırısının yaşandığı Ankara Tren Garı'na gitti. Erdoğan çiftini İçişleri Bakanı Selami Altınok karşıladı. Ankara'nın konuğu Finlandiya Cumhurbaşkanı ve eşi de olay yerindeydi. İki cumhurbaşkanı yetkililerden bilgi aldı. Ardından da anma noktasına geçildi. Önce Finlandiya Cumhurbaşkanı ve eşi saldırıda ölenlerin anısına çelenk bıraktı. İki lider ve eşleri anma noktasına karanfilleri koydu. Saygı duruşunda bulundu. Patlamanın olduğu noktaya da karanfil bırakıldı. Liderler burada da yaşamını yitirenler anısına saygı duruşunda bulundu. Erdoğan patlama noktasında da yetkililerden bilgi aldı. Sonra olay yerinden ayrıldı.
Benim teröristim iyi, senin teröristin kötü anlayışı en az terörün kendisi kadar tehlikelidir. Ülkemizde PKK terörünü, PKK'nın şehit ettiği güvenlik görevlilerimizi, katlettiği insanlarımızı görmezden gelen bir kesim var. Bunlar PKK'yı ve örgütün güdümündeki diğer yapıları, onların mensuplarını parlatmak için adeta 40 takla atıyorlar.
Aynı şekilde DHKPC'nin eylemlerini, örgütün faaliyetlerini adeta sempatiyle karşılayanlar olduğunu görüyoruz. Halbuki DAEŞ'in Suruç'ta patlattığı bomba ile PKK'nın Gaziantep'te patlattığı bomba arasında ne fark var? DAEŞ'in bombalarıyla ölenler insan, PKK'nın bombalarıyla, roketleriyle, silahlarıyla ölenler insan değil mi? Olaylardan devleti, hükümeti ve hatta şahsımı sorumlu tutanlar doğrudan terör örgütleriyle aynı safta yer aldıklarını bilmelidirler. Türkiye'nin önünü başka türlü kesemeyeceklerini düşünenler son bir gayretle terör kartını ne yaptılar? Ortaya sürdüler. Ama başaramayacaklar. Ne yaparlarsa yapsınlar bizi 2023 hedeflerimize ulaşmaktan alıkoyamayacaklar.
Evet sevgili seyirciler, stüdyoda konuğumuz Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Mehmet Akif Kireçci. Hocam hoş geldiniz. Biraz önce haberimizde de izledik. Soruşturmayla ilgili bir yayın yasağı söz konusu. Canlı bombanın bağlantıları açısından alınmış bir geçici karar bu. Onun için hiç oraya değinmeden, girmeden önce bu son yaşanan hadiseyi bir değerlendirmenizi rica ediyorum sizden. Bu size göre bağımsız bir olay mıdır yoksa daha önceki saldırılarla, bombalama eylemleriyle ilintisi var mıdır?
Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Bu saldırılar bizim sosyolojik bütünlüğümüze, politik istikrarımıza yöneltilmiş saldırılar. Daha önce sayın seyircilerimiz hatırlayacaklardır. Kandil'de aktör olarak kendisini öne çıkaran bir takım teröristlerden uyarılar gelmişti. Türkiye'ye tehditler gelmişti. Bizim kamplarımıza saldırılar devam ederse, Türk ordusunun saldırıları, büyük şehirlerde, metropollerde bombalar patlatırız diye bir takım uyarılar gelmişti. Şimdi yakalanan veya şüphelenilen veya bu bombaları patlattığı düşünülen insanların, şahısların, zavallıların diyelim bir anlamda kimler olduğu, yani onlar da bir kurban.
Aslında onlar da bir kurban.
Onların kimler olduğu aslında bizi biraz meşgul eder. Çok da önemli değildir. Arkalarındaki güç daha önemlidir her zaman. Bu tür saldırılar böyle bir savaşın parçası olarak sunulabilir. Veya Türkiye'ye işte istikrarına yönelik olan kısmı hariç olmak üzere bir takım mesajlar sunabilir. Bir takım yönlendirmeler yapılmak istenebilir. Bunların hepsi olabilir. Biliyorsunuz bölge karışık. Sadece Orta Doğu karışık değil. Yani aslında dünyada bir kriz var. Dünyada, Avrupa'da yaşanan ekonomik krizin devam etmesi, Suriye'deki iç savaşın Avrupa'ya yansıması, Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın Ukrayna üzerindeki çekişmesi ve diğer tekrardan silahlanmaları, bunlar dünyayı şu anda birçok bölgede, birçok kritik alanda, kaynakları güçlü olan bölgelerde belirsizliğe iten konular. Ve bunların önümüzdeki dönemlerde de biz maalesef öyle ifade etmek zorundayım ki hızla bitmeyeceği, devam edeceği anlaşılıyor bu tür çatışma ortamlarının. Özellikle de bizim coğrafyamızda ve Avrupa'nın da bir kısmında.
Peki tam bu noktada şunu sormak istiyorum. Şöyle bir son zamanlarda yapılan açıklamalar var. Biz bir Orta Doğu ülkesiyiz. Onun için bütün bunlar bizim ülkemizde yaşanabilir. Bu doğaldır. Yani biz bunu böyle algılamak durumunda mıyız? Biz Orta Doğu ülkesi miyiz? Yani etrafımıza bir baktığımız zaman, Suriye'ye baktığımız zaman, Doğu'da yaşananlara baktığımız zaman gerçekten bu bizim, hani coğrafya bir kaderdir der ya İbni Haldun. Bu bizim kaderimiz mi yoksa bu yaratılmak istenen bir algı mıdır? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Orta Doğu bizim kaderimiz. Biz bir taraftan Orta Doğu ülkesiyiz, bir taraftan Avrupa ülkesiyiz, bir taraftan Kafkasya ülkesiyiz, bir taraftan Akdeniz ülkesiyiz. Bütün bu kimlikleri, medeniyetleri biz kendi yurdumuzda bütünleştirmiş, birleştirmiş, harmanlamış bir ülkeyiz. Bunu da iddia edecek bir tarihsel birikimimiz var bizim. Hem devlet tecrübemizde hem tarihimizde böyle bir birikimimiz var referans verebileceğimiz. Orta Doğu bizim şeyimiz ama, kaderimiz ama bu olaylar değil. Yani terör ve karmaşa ve savaş değil. Bu dışarıdan buraya empoze edilen, buradaki kaynak savaşlarının büyük ülkeler tarafından, buradaki aktörler tarafından nasıl söyleyelim bir kurban haline getirilmesiyle ilgili. Her ne kadar Osmanlı tarihini hatırlayacak olursak Osmanlı coğrafyası Orta Doğu'da 1517'den itibaren Orta Doğu Osmanlı coğrafyasına girdi. Burada böyle ciddi problemlerin olmadığı, istikrarın olduğunu görüyoruz. Ama 1918'den sonra Orta Doğu'nun Birinci Dünya Savaşı'nın kazananları tarafından yeniden şekillendirilmesi, suni sınırlar ortaya çıkarılması, yeni petrol yatakları keşfedildikçe yeni devletlerin ortaya çıkmasıyla Orta Doğu bir kan ve istikrarsızlık adası haline geldi. Biz buradan uzak kalsaydık ya da yani ne kadar içindeyiz onu da tabii söylemek şey değil. Bu kargaşanın içinde değiliz biz. Biz burada bir istikrar unsuru olarak Orta Doğu'dayız. Biz burada barış isteyen bir ülke olarak Orta Doğu'dayız. Biz buradaki halkların, milletlerin, toplumların kendi kaderlerini tayin etme konusunda tavır alan bir ülke olarak Orta Doğu'dayız. Eğer şöyle deniyorsa siz karışmayın, bizim burada yaptığımız her türlü ameliyata, işte bölmeye, biçmeye karışmayın, seyredin deniyorsa, yani Türkiye buna dünyada ses çıkaran nadir ülkelerden bir tanesi. Bunları yaparken halkların da iradesine dikkat edin, halkların iradesini görmezlikten gelmeyin diyen neredeyse tek ülke. Hatırlayacaktır seyircilerimiz, 2011'den itibaren Arap Baharı denen süreçle ilgili Türkiye burada bir tavır aldı, ilkesel bir tavır aldı. O da halklar hangi partiyi, hangi iktidarı, hangi lideri seçiyorsa biz onun arkasındayız diye bir tavır aldı. Biz ABC grubunun arkasındayız diye statik bir tavır almadı. Yani bugün bazı ülkelerin yaptığı gibi.
Dolayısıyla bu süreçte Türkiye yıllardan beri bir takım liderlerin, kendi halklarına karşı düşman olmuş liderlerin, bölgede %99 oyla iktidara gelen liderlerin karşısında demokrasiyi, insan haklarını, özgür yapılan seçimleri savunan bir ülke oldu. Bunları aslında batılı ülkelerin savunması gerekirken Türkiye bunu gündeme getirdi. Şimdi bu ilkeler Batılılar tarafından, Avrupa tarafından neden savunulmuyor? Onlardan da duymak isteriz bu tür iddiaları ve bu tür savunmaları. Ama maalesef istikrar...
Evet. Hazır söz Batı'dan açılmışken başka bir açıdan da konuya yaklaşalım istiyorum.
Evet.
Terör haberlerinin veriliş biçimi. Bu söz konusu olduğunda Türk basını her zaman eleştirilir ve yaklaşımı olumlu olumsuz şekillerde değerlendirilir. Siz de uzun yıllar yurt dışında yaşamış bir akademisyen olarak orada bu tür haberlere basının yaklaşımı ve bu noktadaki sorumluluğuyla Türkiye'deki yaklaşımı karşılaştırdığınız zaman ortaya nasıl bir şey çıkıyor?
Evet. Türkiye'de maalesef özellikle son dönemde gördüğümüz şey bu tür bütün milletimize hitap eden acı olayları, acı konuları politik kazanımlara çevirmek isteyen hamleler var. Bir takım basın yayın kuruluşlarında parti, belki bazı parti liderlerini şey yapabiliriz. Özellikle bu son bombalama olayında çok hakikaten nahoş bir sahne vardı yani bununla ilgili. Eğer hatırlayacak olursak 11 Eylül olayları Amerika'da, New York'ta yaklaşık 5000 kişinin ölümüyle sonuçlandı.
Hı hı.
İşte 2004'te Madrid'de tren bombalaması, metronun bombalanmasında 190 küsür insan öldü, hayatını kaybetti.
Hayatını kaybetti.
2005'te Londra'da yine metro ve otobüs bombalaması olmuştu. Boston'da 2013'te Amerika'da bir bombalama oldu. Bütün bunlarda bir kere medya bu ülkelerde, özellikle Amerika'da ve Avrupa'da devletin ağzına bakar. Yani resmi ağızlara bakar. Şimdi resmi ağızlardan bir açıklama gelmeden herhangi bir parti lideri kalkıp bunun mesulü şudur diyemez. Bunu dediği zaman buradan bir çıkarım bekliyor demektir.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bu konularda biraz daha mesuliyet sahibi olmalıyız. Yani bir, iki, bu insanların kanları üzerinden siyaset yapmak hiç kimseye yakışmaz. Öncelikle vefat eden insanlar bizim vatandaşlarımız. Hangi siyasi yelpazede yer alırlarsa alsınlar bu bize yakışmaz. Ama bunu politik kazanıma dönüştürmek isteyenler varsa herhalde onları da vicdanlarıyla baş başa bırakmak gerekir. Yani Avrupa'da, Amerika'da bu konularda bizim seyircilerimizin düşündüğünden çok daha fazla bir kontrol mekanizması var.
Evet.
İsrail'de öyle mesela, ordudan geçmeyen birçok haber hiçbir basın yayın kuruluşu yayınlayamaz. Amerika'da öyledir.
Teyit çok önemli değil mi yani verilen haberin?
Resmi kaynaklara bakılır.
Tabii.
Kimse kendi fikrini, kendi tahminini, Kendi kaynaklarını öne çıkararak kamuoyu yapamaz. Böyle bir yetkisi de yok. Yaptığı zaman da zaten mesuliyet alır, toplum da bunu ciddiye almaz.
Bir de bir sosyal medya olayı var tabii, işin bu boyutu var. Sosyal medya son dönemlerde hayatımızın içerisinde çok ağırlıklı olarak yer alıyor. Şimdi bu olayla ilgili de baktığınız zaman inanılmaz bir bilgi kirliliğiyle karşılaşıyorsunuz ve zaman zaman o bilgi kirliliğinde yanlış bilgilere ulaşan insanların galeyana geldiğine tanık oluyoruz. Şimdi bütün bunları genel anlamıyla kasten yanlış bilgi verilmesine de tanık oluyoruz.
Kasten yanlış bilgilendirme var. Evet.
İstem dışı da bunların içerisine düşmüş olan insanları ve bunlardan etkilenenleri de görüyoruz. Bunu engellemek de çok mümkün değil çünkü sosyal medya çok kontrol edilebilecek bir şey değil. Bu yasalarla da henüz buna ilişkin bir düzenleme yok. Bu doğal mı algılanmalı bu bilgi kirliliği, yoksa burada bir manipülasyon mu var, bu da mı kullanılıyor? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bunun aslında çok güzel bir konuya değindiniz. Doğal olan kısmı var. Yani ister istemez özgürlük alanı demektir. Yani internet ortamı, işte Twitter'ıydı, ne bileyim e-mailleriydi, sosyal medya gruplarıydı, Facebook gibi. Buralar bir özgürlük alanı aslında ve milyarlarca insan bunları kullanıyor. Her gün 13 milyar civarında mesela posta gidiyor e-mailde gibi. Çok büyük bir alan burası. Bununla ilgili yine ifadenizde var, çok önemli bir konu. Uluslararası bir hukuk sistemi yok, oluşmuş değil. Yani özellikle de bu sistemin kurucuları bunu geciktiriyor, bu süreci. Yani burada nasıl bir kurgu olacak?
Hı hı.
Hangi konular şeye bağlı, kurallara bağlanacak, hangileri bağlanmayacak? Özgürlük nasıl belirlenecek burada? Bunlar henüz tartışılan konular. Büyük devletlerin de bu teknolojiyi geliştiren ülkelerin de tartıştığı meseleler. Bizim burada dikkat etmemiz gereken şey şu: özgürlük mesuliyetle gelmesi gereken bir konudur. Yani siz özgürlüğü başka insanları olumsuz şeylere yönlendirmek için kullanıyorsanız, siz özgürlüğü başkasını rahatsız etmek için kullanıyorsanız sizin özgürlüğünüzün orada bitmesi gerekir. Ama sosyal medya işte buralara müdahale edildiği zaman da bakın bizim özgürlüğümüz de kısıtlanıyor diye bir algı oluşturuluyor. Sürekli buralardan Türkiye maalesef hak etmediği şekilde darbe yiyor.
Hı hı.
Yani bir kamuoyu oluşturuluyor Türkiye aleyhine. Halbuki Türkiye bu özgürlük konusunda çok ciddi bir ülke bence. Yani mesela Çin'de Google araması yapamıyorsunuz. İşte Avrupa'nın birçok ülkelerinde Twitter'la ilgili, İngiltere'de bile, Fransa'da bile bir sürü Twitter'dan şeyler var. Adres isteyen mahkeme kararları var. Dolayısıyla bizim burada ülke olarak, emniyet birimleri olarak ve vatandaş olarak, bireyler olarak yönlendirmelere, yanlış yönlendirmelere kapılmamamız ve bu tür manipülatif haberleri yayan insanlara karşı da emniyet birimlerimizin ciddi ve hızlı hareket etmesi beklenir.
Hı hı.
Dolayısıyla yani hele hele bu tür kritik durumlarda işte bir takım siyasi çıkarımlar elde etmek isteyen marjinal grupları sahaya sürmek isteyenlere karşı çok dikkatli olmamız gerekir.
Evet, son bir şeye daha değineceğim. Ondan sonra birazcık Ülkemizin doğusundaki gelişmelerden, özellikle Suriye'deki gelişmelerden söz etmek istiyorum. Onlarla değerlendirmenizi almak istiyorum. Çok canımı yakan bir yorum. New York Times'ta yer alan bir yorum. Türk insanı artık zaferde de üzüntüde de bir araya gelemiyor, buluşamıyor gibi bir yorum yer aldı.
Evet.
Bu yorumu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani üzücü bir yorum. Ben de okudum o makaleyi. 2 gün önce yayımlandı. Ben bunun aslında doğru olduğuna inanmıyorum. Neden? Türkiye'de politik söylemin, politik dilin, politik sahnenin ötesinde bizim sosyolojik bütünlüğümüz çok derin, çok güçlü. Zaten bu bombalama konusu da onunla ilgili.
Tarihimiz de bunun örnekleriyle dolu aslına bakarsanız. Yani bir sosyolojik yapı bu kadar değişmiş olamaz diye düşünüyorum.
Tamamen yani değil, yani bunu değiştirmeye yönelik işte bu bombalama eylemi.
Hı hı.
Yani buradaki kitlesel, aslında bu terör eylemi bile değil, biliyor musunuz? Bu katliam. Doğrudan bir katliam.
Gerçek bir katliam. Doğru söylüyorsunuz.
Yani buna referans vererek muhtemelen bu bizim sosyolojik bütünlüğümüzü bozmak isteyen kimse bunlar, iç güçler, dış güçler kimlerse bunlar bir gün ortaya çıkacaktır. Bunlar buna sürekli referans vererek bakın siz işte birbirinizi bu hale getiriyorsunuz diye bizi ayırmak, bölmek, parçalamak isteyecekler.
Bu da bir manipülasyon diyorsunuz.
Yani bu sadece buradaki bombalama eylemiyle biteceği kanaatinde değilim. Yani bunu ciddi şekilde kullanmak isteyen güçler olacaktır. Tam tersine bizim sosyolojik bütünlüğümüz, yani bu yurdun, bu ülkenin, bu milletin, bakın o kadar çok mesela Gürcistan'dan çok Gürcü Türkiye'de yaşıyor. Arnavut, binlerce, on binlerce Arnavut vatandaşımız var bizim. Kafkasya'dan göç etmiş insanlar var. Kürt vatandaşlarımız var. Dini olarak, mezhep olarak farklı bir sürü insanın vatanı burası. Biz hep beraber Türkiye'yiz.
Evet.
Biz hep beraber olduğumuz zaman güçlüyüz. Lütfen bakalım, güneyimize bakalım, Suriye'ye bakalım, Irak'a bakalım, Ukrayna'ya bakalım. Bu ayrışmadan neler çıktığına bakalım. 100 yıl önce o liderlere ne sözler verildiğini hatırlayalım.
Kesinlikle.
Şimdi o ülkelerin ne hale geldiğini hatırlayalım.
Ve halkların neler yaşadığını.
Ben sürekli tekrarladığım bir konu var. Suriye'de artık cesetleri bile saymıyorlar. Yani bırakın giden insanları. O insanlar ne zaman Avrupa'nın, Batı'nın gündemine oturdu? Avrupa ülkelerinin, Avusturya'nın, Macaristan'ın, Almanya'nın sınırlarına dayandıkları zaman, çaresizlikten ülkelerini, vatanlarını terk ettikleri zaman, hiç değilse yollarda ölürüz dedikleri zaman Batılılar, aa burada ciddi bir problem varmış, bunu nasıl çözebiliriz diye neredeyse uyandılar diyeceğim artık, çok özür dilerim. Ama bizim vatanımız bütün bu insanların bir himaye edildiği, himaye eden, bir arada yaşamayı bir yaşam tarzı haline getirmiş bir toplumuz biz. Biz birbirimizden kopamayız.
Ve bunu yüzyıllarca başarmış bir toplumuz.
Bu tuzağa düşmememiz gerekir.
Evet. Şimdi efendim bir de PYD olayı var. Biraz önce sevgili Zafer Kiraz haberlerin özetlerini verirken PYD'ye yapılan bir yardımdan söz etti sevgili seyirciler.
Evet.
Önemli bir konu bu. Bununla ilgili küçücük bir bandımız var. İzleyelim. Sonra değerli konuğumuzla bakacağız bunun sonucunun ne olacağına.
PYD ile PKK arasındaki organik bağ herkesce de malumdur. Bugün PYD'ye verilen silahların da yarın PKK'nın eline geçerek Türkiye'ye karşı kullanılmayacağının garantisini kimse veremez. Türkiye savaş açmış terör örgütleriyle işbirliği yapılmasını kabul edemez. Bu tutum Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya Federasyonu'na da iletilmiştir.
Evet, Suriye burnumuzun dibinde, bizim uzun süreden beri her şekilde yaşadığımız birçok sorunun içerisinde yer alan ülke. Şimdi bir Rusya varlığını görüyoruz. Başından beri zaten Esad'ın yanındaydı Rusya ama son dönemde çok ağırlıklı bir biçimde işin içine girdi.
Evet. Doğrudan sahneye indi.
Doğrudan sahneye çıktı. Amerika sanki buna biraz seyirci kalır ve sessiz kalır gibi görünse de Amerika'da mesela PYD ile ilgili işte 50 ton bir yardımdan söz ediliyor ki bu gerçekten bizim açımızdan değerlendirildiğinde PKK-PYD bağlantısını değerlendirdiğimizde çok korkutucu bir gelişme.
Mühimmat yardımı, evet.
Neler oluyor Suriye'de ve uzun vadede bütün bunlar, bu yardımlar, bu PYD'nin kuvvetlenmesi bizim açımızdan nelere gebe?
Çok dramatik buluyorum ben bu Amerika'nın son PYD'ye yaptığı mühimmat yardımını hakikaten. Şimdi PYD PKK'nın bir devamı. Türkiye'de PKK terör örgütü. Bunlar Suriye sınırları içerisinde PYD'ye dönüşüyorlar. Aynı örgütün devamı.
Evet.
Burada son dönemde Amerika'nın PYD'ye yakın durması ve Rusya'nın da PYD'ye bir takım teklifleri oldu biliyorsunuz. Rusya'yla da çalışabileceklerini izah ettiler, açıkladılar. Bizim açımızdan baktığımız zaman bu problemli, en problemli alan bu zaten. Eğer PYD konusunda Amerika ile Rusya'nın ittifakı varsa, en azından bir mutabakatı varsa çok riskli bir alan oluşturur bizim için.
Hı hı.
Bunu Rusya'yla da Amerika'yla da doğru bir şekilde görüşmemiz gerekir. Türkiye müttefiki olan bir ülkeden böyle bir şey görmemeliydi bence Amerika Birleşik Devletleri'nden. Neden? Çünkü PYD NATO kayıtlarında terör örgütü olarak tescillenmiş bir örgüttür. Ve şu anda Amerika bir terör örgütüne doğrudan yardım yaptığını açıklaması gerekir bütün dünyaya. Burada şöyle bir izahatı olabilir. İşte Rusya'ya kaptırmamak, kendi himayesine almak için ve PYD'yi IŞİD'e karşı, DAEŞ'e karşı kullanmak için yüzeydeki gerekçe bu.
Evet, kullanıyor sözüm ona.
Ama Türkiye açısından baktığınız zaman Türkiye bir devlettir, örgüt değildir ve bölgede dikkate alınması icap eden, yani herhalde dikkate alınması, NATO'nun en büyük ordusuna sahip olarak Soğuk Savaş döneminde onlarca yıl 1.4 milyon asker beslemiş bir ülke olarak bütün maddi ve ekonomik kaynaklarını altyapı yatırımlarına, teknolojiye değil, askeri birikime yatırmış bir ülke olarak Türkiye'nin ödülü bu olmamalıydı diye düşünüyorum.
Güvenliğinin de dikkate alınması icap eden müttefiki.
Türkiye'nin biraz sesini daha fazla ve daha ciddi bir şekilde duyurması lazım. Amerika'nın da bu sese kulak vermesi lazım. Türkiye açısından Suriye sınırının güneyi ile kuzeyi arasında çok ciddi bir fark yok. Yani Amerika böyle bir tavrı başka bir ülke kendi sınırına yapsa ne hissederdi? Biz de onu hissederiz.
Hı hı.
El-Kaide'ye başka bir örgüt, bir ülke silah verse nasıl hissederse biz de öyle hissederiz. Bizim açımızdan bu. Ama eğer Türkiye bu bölgede bir istikrar isteniyorsa Türkiye konuşulması gereken en önemli aktörlerden bir tanesidir. Rusya'nın oradaki varlığını eğer hani değerlendirmek gerekirse Esed'in hamisi olan bir büyük devlet olarak Rusya sahaya indi. Neden indi? Daha önce biliyorsunuz 2-2,5 yıl kadar önce muhalefet lideri dedi ki biz Esed orduları bitti, karşımızda artık İran orduları var, onlarla savaşıyoruz. Demek ki İran da doğrudan sahaya çıktı. Belli bir noktada İran da artık geride kalınca Rusya doğrudan sahaya inmek zorunda hissetti kendini. Burada iki tane yorum yapabiliriz. Bir tanesi ya hakikaten Esed'in durumu çok kötüydü.
Hı hı.
Yani sahadaki durum onu gösteriyor. Muhalifler birleşerek Esed'i hakikaten sıkıştırmaya başladılar birçok bölgede. Şam'ın kuzeyinde ve Halep bölgesinde. Şimdi oralara karşı bir atak var. İkinci olarak da Rusya bölgedeki Akdeniz'e erişim imkanlarını, Lazkiye'de, Tartus'ta üssü var biliyorsunuz, bir askeri üssü var. Orayı büyüttü. Savaş uçakları, tanklar ve çok donanımlı füzeler yerleştirdiler oraya. Ben artık bu sahaya indim, doğrudan buradayım. NATO'da eğer arzu ederse buyursun IŞİD'i beraber vuralım diyor. Yani bir anlamda NATO'ya meydan okuyor diye düşünüyorum ben.
Evet.
Buna Amerika'nın cevabı hakikaten PYD'ye 50 ton mühimmat göndermek midir yoksa başka bir cevap olacak mı, onu da merak ederim.
Teşekkür ediyoruz. Merak etmeye de devam edeceğiz herhalde.
Evet.
Çünkü gelişmeler kısa vadede öyle kolayca çözüme ulaşılacağını göstermiyor bölgede. Sanıyorum biz yine bunu konuşacağız sizle. Teşekkür ediyoruz bugünkü katkınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Sevgili seyirciler, böylece programımızın sonuna gelmiş oluyoruz. Yarın Güne Özel'de yeniden birlikte olmak dileğiyle. Esen kalın.